Merhaba arkadaşlar. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimizin Yüceler Yücesi Yüce adıyla. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz kovulmuş olan şeytanın şerrinden ve ille tuzaklarından sana sığınırım, sana sığınırız. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bizlere merhamet et çünkü sen merhametlerin en merhametlisin. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bizlere dünyada ve öldükten sonraki hayatımızda iyilikler ve güzellikler ver. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz ölmüşse, gelmişse, geçmişe, geleceğimize ve yaratmış olduğum, yaratacak olduğum bütün her şeye sonsuz rahmeti ve sonsuz merhametinle merhamet et. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bize katında değer verdiğin kullarından eyle, bize katında değer olmaktan muhafaza eyle. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bize doğru yoldan ve doğruluktan da hiçbir zaman ayırma. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza ferahlık ver. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bizlere bol rızık ve bol nimet ver. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz günahın ve haramın her türlüsünden sana sığınırım, sana sığınırız. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bize senden başkasına asla muhtaç etme. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz yeryüzüne huzur, barış ve adalet getir. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz şirk bataklığına düşmüş bütün insanları şirk bataklığından kurtar. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bizlere yeryüzünde iktidar, makam, mevki, mal, mülk ver. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz kafirlere, münafıklara, hainlere ve zalimlere yeryüzünde iktidar, makam, mevki, mal, mülk asla verme. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz kafirlerin, münafıkların, hainlerin ve zalimlerin kurmuş olduğu hile uzaklardan sana sığınırız. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bizleri görünür görünmez kaza, bela, musibetten ve felaketten koru ve esirge. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bugüne kadar paylaşmış olduğum videolardaki genel bir içeriği paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi geçmişte paylaşmış olduğum videolardan başlıklar ve örnekler var. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar neler söyledim, neler söylemeye çalıştım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. 30 Nisan'a kadar gelecek son kurtarıcı, yani rüyalarda verilen bilgilere göre söylüyorum bunu. En doğrusunu Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz bilir. Rüyalarda verilen bilgilere ve dünyadaki araştırmalarla karşılaştırdığım zaman gelecek son kurtarıcının, yani gelecek Mesih, Moşiyah Mehdi'nin benim olduğum bilgisi %100 gibi. Ama neydi arkadaşlar? Bunun kesinleşmesi için ikinci 5 emir gerekiyordu. İkinci 5 emirde ne yazıyordu arkadaşlar? İkinci 5 emir verildiğinde ikinci 5 emirde dünyayı nasıl yöneteceğim bilgileri vardı. Birinci 5 emirde ne vardı arkadaşlar? Birinci 5 emirde de vardı bilgiler ve onun akabinde zaten çıktım, konuşmaya başladım. Çünkü onda yazan emirler, hani Musa'ya verilen nasıl 10 emir varsa arkadaşlar, bana da 10 emir verilecek ama zuhurda 5'i, zuhurdan önce 5'i, yani ilk 5 emiri okuyup zuhur etmeyi, ikinci 5 emri okuyup da kıyam edeceğim. Bu şekilde bana öğretildi arkadaşlar. Yani ilk 5 ile ortaya çıktım, anlatmaya başladım. İkinci 5 ile kıyam izni, yani direkt görev yapacağım. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Dünyayı nasıl yöneteceğimin bilgileri var bu ikinci 5 emirde.
Şimdi arkadaşlar o yüzden bugüne kadar neyi anlatmaya çalıştım? Dedim ki bana verdikleri net bir tarih vardır. 1 Ocak yani 2021'den önce en son tarihtir. Öncesi herhangi bir ayın 21'inden önce de olabilir dedim. Ama son tarih 1 Ocak 2021 dedim. Yani 1 Ocak 2021'e geldiğinde yeryüzünde bir değişim olması gerekiyor dedim. En azından Mehdi'nin kıyam etmesi veya da benim belli bir konuma gelmem gerekiyor dedim. Verdikleri bilgilere göre dedim. Yani benim 2001 Ocak 2021'e geldiğimde halen YouTube'da değil bir yerlerde bir görev başında olmam gerekiyor. Yani rüyada verilen bilgilere göre dedim. Şimdi arkadaşlar tabii ki rüyalar her zaman dört dörtlük verilmez. Yani eksik verilir. Bu ne olur arkadaşlar? Rüyalarda eksikler olur. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 2019'un işte Mayıs ayı görürsün ama 2019'un Mayıs'ı mı, 2020'nin Mayıs'ı mı, 2021'in Mayıs'ı mı, bunun bilgisini vermezler. Ben de rüyalardan toplayarak genel ortalama yapıyorum arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim. Ben bugüne kadar 1 Ocak 2021 haricindeki bütün tarihleri ne dedim? Tahmini veriyorum. Yani rüyalardan topluyorum, tahmini veriyorum. Ama bana kimse 2020'nin Mayıs'ı demedi, 2000 işte Haziran'ı demedi. Ben sadece olacak olayları, yani bana öğretilen, yani rüyaların küçükleri 1 ay ile 6 ay, biraz büyükleri 6 ay ile 1 yıl, en büyükleri ise 12 ile 24 ay arasında gerçekleşecek, çıkacak diye beni daha önce ne yapmışlardı arkadaşlar? Uyarmışlardı. Şimdi arkadaşlar o yüzden paylaşmış olduğum bütün videolarda ne diyorum arkadaşlar? Mesela örnek verdim. Ne dedim? 2020, 2019'da kıyam izni verilmezse 2020'de bütün insanlık için 2020'de bütün insanlık için zor geçecek dedim. Akabinde bunları söylerken arkadaşlar her şey ortalıkta hiçbir şey yokken ben bunları söyledim ve 2020'ye girilir girmez ta 2,5 aylık bölümünde şu anda dünyanın geldiği noktaya bakın arkadaşlar. Neredeyse hayat durmak üzere. Bunları ben size ne zaman söyledim? 2019 yılı içinde sık sık bunları anlatmaya çalıştım ve bunlardan bilgilendirdim. Diyorlar yani gaybı Allah bilir, kimse bilemez diyorlar. Şimdi Kur'an'ın Allah'ı bildirmeyebilir veya da bilemeyebilir. Onu biz bilemeyiz ama şunu görüyoruz arkadaşlar. Birilerinin tanrısı veya da inandıkları ilahları onlara bilgiler veriyor veya da onlara güç veriyor. Ama Müslümanların Allah'ı Müslümanlara hiçbir şey vermiyor. Ne güç veriyor ne bilgi veriyor. Yani Müslümanları ne yapmış? Her şeye boyun eğdirmiş. Müslümanlar her şeye boyun eğmiş arkadaşlar. Hem sömürülmeye hem de köleleştirmeye boyun eğdirmiş. Yani Müslümanların Allah'ı Müslümanlara hiçbir bilgi de vermiyor. Müslümanları da kafasında kaldırtmıyor. Ama birilerinin tanrısı ve inandıkları yaratıcıları onları devamlı kafaları yukarıda, herkesin üzerine ne diyelim size yönetici yapıyor. Evet. Bütün herkesin üzerine, dünyadaki bütün herkesin üzerine yönetici yapıyor tanrıları ve onlara bir sürü de bilgiler veriyor. Yani hiç kimsenin bulamadığı ilaçlar buluyorlar, cihazlar buluyorlar, makineler buluyorlar. Ama Müslümanlar hep onların bulduklarının peşinden gidiyorlar. Onların yaptıklarının peşinden gidiyorlar. Onlara hizmet ederek yaşıyorlar hayatlarını. Onların emrinde yaşıyorlar ama nedense birilerinin, yani inandıkları yaratıcıları onları cehenneme atıyor verdiği bilgiler ama hiçbir bilgi vermeyen, hiçbir gelişme sağlamayan Müslümanların Allah'ı ise Müslümanları cennete koyuyor. İşte burada bir tuhaflık var arkadaşlar. Burada bir esrarengiz bir olay var. Yani inandıkları kitapta hiç de öyle yazmıyor. Yani Kur'an'da ben Kur'an'ı belki %90'ınızdan fazla biliyorumdur. İçindeki içerikleri belki %99'unuzdan fazla biliyorumdur. %90 azdır bence. İçindeki içeriklere göre hiç de öyle demiyor. Yani devamlı bir inananları, müminleri yeryüzünde üstün kılacağından bahsediyor. Yeryüzünde devamlı yönetici yapacağından bahsediyor. Kafirler hep 20 tane müminin 200 tane kafiri ezeceğinden bahsediyor. Ama ortalıkta bırakın 20 tane müminin, işte Allah'a inanan 20 kişinin bırakın 200 kafiri, 200 tane Müslüman 20 tane kafirin hakkından gelemiyor. Yani böyle bir tersi var. Yani dünyada yaşanan olayların böyle bir zıttı var. Acaba neden arkadaşlar bunları neden sorgulamıyoruz? Neden sorgulamıyorsunuz? Tamam, ben de İslam'ın içinde büyüdüm, yetiştim ama bana Yüceler Yücesi Rabbimiz bir yol gösterdi, bir ışık gösterdi. Ne yaptık arkadaşlar? Değerlendirdim, devamlı karşılaştırdım, karşılaştırdım. Ne yaptım? Bana verilen, rüyada gösterilen ve dünyadaki olayların bana ne yaptı Yüceler Rabbimiz? Bana ipin ucunu saldı. Ben ipe tutundum. Ondan sonrası ne yapıyorum arkadaşlar? Devamlı mücadele ederek, tabii ki Yüceler Rabbimizin de yardımıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Devamlı karşılaştırıyoruz. Yani şirke düşmemek için hep dünyada olan olayları işte Kur'an'ın içindeki yazanlarla Müslümanların yaşadığı, yani biz de Müslümanken yaşadığımız olayları karşılaştırıyoruz. Bakıyoruz ki hiçbiri uymuyor. Yani uyumsuz. Hani Kur'an diyelim ki 20 yıl 50 yıl önce indirilmiş olsa belki 100 yıl sonra olabilir dersin. Biraz sabırlı olabilirsin ama 1440 yıl, nereden baksanız 1400 yıl net geçti arkadaşlar. 1400 yıldır herhangi bir faaliyet yok. Herhangi bir gelişme yok. Yani burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani diyorlar ya gaybı kimse bilemez diyenlere söylüyorum. Gaybı bilmez. Gaybı bence Yüce Yücesi Rabbimiz birçok kuluna veriyor ki örnek vereyim, ben rüyalardan nasıl biliyorum arkadaşlar bunları, olacak olaylarını madem kimse bilemiyorsa ben bunları nasıl bildim arkadaşlar? Yani sonuçta diyorsunuz ya ben bir şizofrenim ya da bir deliyim veya da şeytan uşağım. Ben o zaman bunları biliyorum. Sizin Allah'ınızdan iyi biliyorum o zaman.
Yani sizin Allah'ınızdan daha bilgiliyim. O zaman sizin inandıklarınızdan daha zekiyim. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Keşke o zaman herkes benim gibi şizofren olsun o zaman. Herkes benim yakalandığım hastalığa yakalansın. Niye? En azından geleceği bilebiliyor değil mi? Ben ne dedim size? Şubat ayında ne dedim? Evlerinizde yiyecek bulundurun. Bir aylık 15 günlük. Rüyaya göre ben bir ay veya 15 günlük dedim. Ama bu rüyaya göre, rüyadaki hesaplamalar tam tutmuyor ki arkadaşlar. Bu kısa da sürebilir, uzun da sürebilir. Ben size tahmini söylüyorum. Ne oldu arkadaşlar? Bütün dünya, Türkiye'de dahil olmak üzere ne oldu arkadaşlar? Herkes evine erzak stok etmeye başladı. Ne oldu? Ben bunu ne zaman söyledim arkadaşlar? Böyle bir şey var mıydı hiç gündemde? Yok ki. Yokken söyledim değil mi? O gün kim olsa bilir. Ben sana dedim bir şeyi önceden bilmek önemli. 2020'de size olacak olayları bu 2020'de anlatmaya başlayacağım. Ben size 2020'yi ne söyledim? Bugün insanlar çıkıyor, bazıları anlatıyor işte ben işte zamanında demek istedim. İşte ama sen tarih vermiyorsun ki zamanında bunu söyledin ama ne zaman olacak? Olacak. Ama ben size ne söyleyeyim arkadaşlar? Ben size 3 aşağı 5 yukarı tarih söylüyorum. Yani ben size ne söyleyeyim arkadaşlar? Hani ben 2019 derim, 2020 çıkar, 2020 derim, 2021 çıkar en fazla ama birileri gibi ortaya koyup da tarih veremem. Ne? Ben tarihi veriyorum arkadaşlar. Tarihte ben ne dedim size? Tarihi her zaman vermişimdir. Mesela ben şimdi yeni bir tarih verdim. Ne dedim? Olayların aslında saf noktaya çıkacağı bir tarih var. Bu nedir? Mayıs, Haziran gibi gözüküyor ama bu Mayıs, Haziran, Nisan, Mayıs'ta başka bir şeyler gözüküyor. Haziran ve Temmuz aylarında daha farklı şeyler gözüküyor. Ama ne dedim arkadaşlar bunların? Ya bunlar rüyadaki tahmini aylar gözüküyor. Yani şimdi onların ayları nedir? Günleri nedir? Yani bizim bana göre Nisan, Mayıs da onlara göre hangi aya denk geliyor? Ben bunları size tahmini söylüyorum. Bazı fitneciler hemen çıkıyor fitne çıkarmak için. Ne yapıyor arkadaşlar? Hemen fitne çıkarıyor. İşte dedikleri çıkmıyor. Ben size her zaman şunu söylüyorum. Rüyadaki verilen rakam, şimdi bana, benim rüyaya göre, benim anladığıma göre Haziran, Mayıs, Nisan, Mayıs, Haziran daha karışık gözüküyor. Ama şunu gördüm arkadaşlar, onların Nisan'ı, işte benim tahmin ettiğim Nisan, Mayıs onlara göre hangi ay? Belki onlara göre Eylül, Ekim, Kasım'dır. Belki 2019, 2021'in Nisan'ı, Mayıs'ıdır. Bilemeyiz arkadaşlar ben. Ama şunu söyleyeyim, söylediğim her şeyin vakti geldiği zaman ne dedim size? Teker teker gerçekleştiğini göreceksiniz. Ki peygamberler bugüne kadar hep aynı şey olmuştur. Gelmişlerdir, anlatmışlardır. İlk 1-2 yıl dedikleri hiçbir şey olmamıştır. Herkes demiştir bak ne oldu dediğin hiçbir şey olmuyor. Ama aradan 1,5-2 yıl geçtikten sonra her şey gerçekleşmeye başlamıştır. Ben size ne dedim? Vakti geldiği zaman benim dediğim her şey ortaya çıkacak, her şey gerçekleşecek ve benim de kim olduğum ortaya çıkacak dedim. Ama bunun vakti geldi mi Bütün dünyada bilecek, görecek dedim. Bana Hazreti Muhammed ne demişti? Özer seni bütün ölüler biliyor, tanıyor ama bütün herkes bilecek ve tanıyacak demişti. Şimdi videomuz fazla uzun sürmesin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yani videolarımı takip edin. Daha fazla bilgilerden, daha fazla ilerideki olacak olaylardan yani geç kalmadan bilgi sahibi olun ve paylaştığım duaları mutlaka yapın ki sizler de Yüceler Rabbimizin merhametinden hem dünyada hem ahirette nail olun. Yüceler Rabbimize de emanet olun.